Evet, cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kardeşiniz Rüstem nerede? Rami Oto Pazarı'ndayım arkadaşlar. Şöyle bakıyorum arabalara da. İsmail bak şurada bir Renault var ha. Şöyle arabaların fiyatlarına da bakıyoruz. Bu araba uçmuş. Bu arkadaş arabasının kat ve kat üstünde istiyor. Şöyle doksan bir model Tempra'ya bile iki yüz on sekiz lira yazmışlar. doksan model Şahin yüz elli lira. Vay anam vay, paralara bak. iki bin dört model Dacia iki yüz kırk lira. Şurada bir doksan sekiz Ford var. Hidrolik direksiyon falan Z-Tec demiş. Escort yüz doksan lira. Bilgileri orada yazıyor. Yanında bir Partner var, iki bin beş model. bir dokuz dizel, makyajlı kasa, cam, cam koltuk, yakıt, ekonomi dizel motor falan filan iki yüz otuz lira demiş. Kaç kilometre olduğunu yazmamış. Arabalar uçmuş arkadaşlar. Millet burada bir iki bin bir Citroen Saxo bir beş dizel, makyajlı kasa, elektrikli cam, M P üç çalar, merkezi kilit falan yüz seksen lira demiş. Arabalar, aha bir tane daha var bak şurada doksan model. Bak gel. Orada bir bir dört V T I iki bin on bir var. altmış dokuz bin kilometrede beş yüz seksen altı bin yedi yüz elli lira yazmış. Nasıl böyle bir rakam yazmış anlamadım. Ya bunu ya, ya beş yüz doksan bin lira yaz ya da beş yüz seksen beş bin yaz. Bir Polo var. bir dört iki bin on iki yüz on bin kilometrede altı yüz altmış sekiz lira demiş. Takas olur demiş. Cem Otomotiv şöyle yazıyor şeyler orada. Gerçekten arabalar acayip. Fiyatlar acayip. Evet. Burada bir iki bin on Fiorino üç yüz dört bin lira demiş. üç yüz yirmi sekiz lira. A B S klima dört tane yedek falan demiş. Hatasız boyasız sadece yüz kırk beş bin kilometrede altı yüz otuz sekiz lira. bir altı dizel aktif Peugeot. Şu araba arkadaşlar.
Şöyle biz bir biraz daha gezelim.
Seni kaza
Şu aralara dalalım.
O araba.
İsmail o ne?
Bizimkiyle aynıymış.
iki bin bir mi?
Oradan depo.
Tamam.
Buna baktım biraz. Torpidosu falan çatlak değil. Camları aynı bizim gibi orijinal. Bizimkinin ikizine benziyor. Aynı ikizi gibi duruyor.
Şöyle ok- okuyalım bakalım.
Keşke seni getirmeseydik.
Ha iki bin bu lan.
Bizi rezil ettin Buğra. Rezil ettin bizi.
Bu da soldan depo.
Ha?
Kapıları falan kilitli.
Kapı kolu da bozuk zaten. Gezegen otomotiv diyor. Bak şurada. Gezegen tur diyor, orada otomotiv diyor. Bu Renault iki bin on model Sembol bir beş dizel yeni kasa iki airbag klima falan filan üç yüz kırk lira. Peugeot iki yüz altı iki bin üç bir dört motor otomatik vites üç yüz yirmi lira. Neyse. Az ileride yine açayım arkadaşlar. Pazarda öyle tek tük insan var. Öyle bir şey yok. Şurada bir Megane iki var, ona bakalım. Bir de şu B M W'ye bakalım, sonra dışarı çıkalım İsmail. bir beş iki bin sekiz dizel demiş. Başka bir şey yok. üç on sekiz i doksan dokuz benzin L P G demiş. Gezegen otomotiv düzgün bir arabaya benziyor. Telefon numarası burada. Aynı firmada bir tane Peugeot var. üç bin pak iki bin dört benzinli. doksan üç E otuz altı üç on sekiz. Sınıfın en tutulanı yeni muayeneli Alican Oto'da iki yüz altmış dokuz lira demiş. A B S klima yol bilgisayarı izofil merkezi kilit immobilizer elektrik içer. Saymış da saymış. Bizim çocuğu kaybettik bu arada. Bizim oğlan, dur hemen açacağım. Evet arkadaşlar, şimdi pazarın içinde pahalı arabalar vardı. Biz de dışarıya çıktık. İsmail Efendi ile beraber geziyoruz. Dışarıda da bizim kalemimiz arabalar var. Bir sürü bakın. Eski araba var.
O arabanın bu arada var ya, bir şey söyleyeyim mi? Tek para edecek şeyi gördüm, lastikleriydi.
Heh.
Lastikleri güzeldi, jantları güzeldi. O az önceki satıp giden de o
E onunla bize biliyorsun on on beş arası istediğin yerden alabiliyorsun.
Sadece o arabanın en güzel şeyi oydu.
Şu çocuğun arabası güzel.
Şeyi
iki bin on model Linea üç yüz yetmiş beş bin lira demiş. iki yüz doksan binde. doksan dokuz Şahin iki yüz on beş lira demiş. bir altı I E. Ha, bu da enjeksiyonlu. Ama bunu da çok basmışlar ya. Şuraya bak. Araba neredeyse yere düşmüş ha. Yani o kadar o kadar bas.
Doğan'ın kapısını gördün değil mi?
Doğan zaten doksan beş bile çoktu o arabaya. doksan beşe satıldı ama çoktu ona o doksan beş. O adam ona ha, esnafsa yapar bak kendisi.
Zaten duymadım bunu. Benden başka uğraşacak adam olmaz bununla dedi.
Ha olabilir bak, o olabilir. Arkadaşlar arabalar saçma sapan rakamlar. O yüzden fazla çekmiyorum. Bakın şurada leşler bile. Ne bu mesela? Bir dakika oğlum. doksan sekiz Volvo dokuz yüz altmış demiş. üç yüz seksen beş binde üç yüz doksan dört bin lira demiş. Ee, telefon numarası burada. Volvo dokuz yüz altmış ilgilenen olursa. Arabada şöyle bir araba. Yanında bir Mazda var eski seksen altı model. Dizel demiş. Takas makas olur. Para yazmamış zaten. Herhalde bunu zaten para istemez buna ya. En son şu arabayı çekelim. iki bin on altıda dört yüz yirmi, iki yüz elli altı, dört yüz yirmi bin lira.
Arabasına göre gördüm.
En mantıklı buydu. Ha. En mantıklı buydu. Evet, burada bir Toros var. Station Wagon. Satıcının numarası burada.
Ama haber orijinal abi, hatasız.
Bak orijinal diyor araba. İs- İsmail. Şu gri Şahin'e bir baksana. Ha orada da var. Ha yok değilmiş o. Ha, şu gri Şahin'e bir bakalım. Şu bizim arabanın aynısı. iki bin model. yüz yirmi lira demiş.
Hayır, o kilometresi.
Ha.
Fiyat ne?
Ulan ben de fiyat sandım var ya, sevindim.
yüz yirmi vermezler bunu dayı.
yüz yirmi.
yüz yirmiye verse hemen alırım.
Ha?
Hemen alırım.
Yok, bende aynısı var. iki bin biri var. Bu iki bin. De fiyat yazmamış.
Evet. Otopazarı burası. Buraları bilen bilir. Yanındaki benzinlikteyim. Işıkların orada arkadaşlar. Fiyatlar saçma. Çok saçma. Hani haddinden fazla saçma fiyatlar var. Ee, millet artırmış arabaları. Burada bir Şahin'imiz var mesela doksan sekiz S. Buyur. iki yüz elli beş bin lira yazmış arabaya. Yani acayip bir rakam yazmışlar. doksan sekiz arabaya iki yüz elli beş mi dedik ona?
Evet.
E bizimki iki bin bir, biz de o zaman ne diyeceğiz? üç yüz elli beş diyeceğiz. Çünkü bizim araba ondan kat kat temiz. Öyle mi diyecek? Piyasa böyle karışıyor işte. Millet kafasına göre yazıyor. Bak orada bir güzel bir tipo var. Bak konuşuyorlar. Ve orada uçuyor. iki yüzden aşağı, iki yüz elliden aşağı değildir. Evet, burada bir Ford Focus var. Değişensiz, boyasız yüz otuz iki binde. Trade'line'mış sekiz yüz on bin lira. Telefon numarası burada. iki bin on iki model. Güzel, dört yüz seksen bin lira. yüz elli beş binde. Arabada çok düzgün bir araba. Linea çok düzgün bir Linea. Şöyle göstereyim. B M W üç yirmi i D iki bin on altı iki yüz yirmi beş binde benzin otomatik. Satıcının telefon numarası burada. Oradan iletişime geçebilirsiniz. Burası zaten sahibi. Araba güzel araba. Arabalar, temiz arabalar da var da oğlum. Bunlar uçmuşlar yalnız. Temiz arabalar da var ama. Hele pazarın içi var ya, pazarın içi. O Doğan'a ne yazmıştı?
iki yüz doksan iki buçuk.
Ha, iki yüz doksan iki buçuk lira.
Zamanla adamı da o şey demedi, oyun kuramadı.
doksan sekiz model Doğan'a o parayı yazmışlar. iki bin on bir model Fluence. Telefon numarası bu. Fluence çünkü çok bakan var. İzmir, İzmir plakalı. Şöyle çekeyim arabayı. iki bin on bir model Fluence. İlgilenenler bakabilir. Evet arkadaşlar. Arabamıza yaklaştık. Arabanın oradayız. Evet arkadaşlar, ne yaptık? Çıktık otopazarından. Ee, Edirne Kapı'nın orayı dolanacağız. Şehitliğin oradan ağrı. Evimize doğru gideceğiz. Vallahi piyasa allak bullak olmuş. Kimse araba maraba satmasın. Arabada almaya kalkmayın, alamazsınız. Millet Bir doksan sekiz model Doğan'a iki yüz doksan bin lira yazan bir zihniyet o arabayı kime satacak? Yahut öyle alıcı varsa bilmiyorum. Gelsinler, bizde iki bin biri var. Deposunda dolu teslim edeceğim, söz veriyorum. Yani öyle bir parayı kim verir ben bilmiyorum. Ben o paraya istediğin türden yürü oğlum. Ee, Clio sembol alırım ben o paraya. Şahin'e, Doğan'a niye vereyim ben o parayı? Ama millet istiyor maalesef. Evet, şu an Edirne Kapı'ya doğru devam ediyoruz. İsmail Efendi ile. Bakalım, kafamızda bir düşünceler var arkadaşlar. Eğer olursa bir şeyler yapacağız. Olmazsa da canımız sağ olsun. Bakalım, bir tane daha buna bir eş almayı düşünüyoruz, bir araba daha. Çünkü arabayı değiştirelim diyoruz. Arkadaşlar arabayı değiştirelim diyoruz. E şimdi biz bu arabanın içini içini biliyoruz. İki yıldır bizde bu araba. Hani biz bunu kendimiz çekme belgeliydi, muayeneye soktuk, bilmem ne yaptık.
Biz kendimiz topladık bu arabayı ya.
Ha, kendimiz topladık, her şeyini biz yaptırdık.
Her şey.
Biliyoruz yani bu arabanın neresinde ne var, neresinde ne yok. E şimdi alacağımız arabayı bilmiyoruz. Yavaş oğlum, kırmızı yanıyor. Bilmiyoruz. E şimdi alacağın arabaya da diyelim ki farz misalen hani üstte yüz lira para koyman lazım. E yani nereden bakarsan bak işte ödemesiydi falanıydı filanıydı, arabanın bakımıydı, o suydu bu suydu yüz elli bin lirayı bulacak. E şimdi yüz elli bin lira da bu zamanda ne kadar mantıklı oluyor. Hani yine aynı bize, bize o araba aynı işi yapacak bu arada. Yani biz alıp da bir servis falan çekmeyeceğiz. Aynı o da hususi işimizi görüyor. Bu da hususi işimizi görüyor. O yüzden dedik ki öyle yapana kadar bu arabadan bir tane daha alalım biz. Buradan aşağı işte, soldan aşağı Eyüp Sultan'a gidiyor ha. Ha buradan aşağı. Eyüp Sultan. Öyle bir şey aramızda düşündük, taşındık. Bakalım olursa şayet e, zaten arabanın alım biliyorsunuz. Büyük ihtimalle çekerim. Şayet işe gitmezsem burası da şehitlik arkadaşlar. Sağdan gideceksin oğlum. Sol, sol evet. Bak orada tabela yazıyor. Sol otobüs. Yavaş ya, yavaş. Çakacaksın ya, ne yapıyorsun ya?
O ani fren yaptı, ben yapmadım.
Abi yapabilir motorlar var. Sen niye o kadar giriyorsun adamın arkasına? Mesafeyi koy da. Evet, şehitlik burası. Hepsinin ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun. Yatıyor burada. Aslan parçaları. Bakın şu metro arkadaşlar. İ E T T otobüsleri, metrobüsler. Şimdi söylemeyecektim de söyleyeyim. Çünkü onu çok dikkat eden olmuş. Ee, eskiden buraya geldiğinde Edirne Kapı yavaş.
Bir saniye açacağım. Evet. Oğlum soldan gidiyorsun. Tamam mı? Bak o taksi girdi ya, bir tane taksi. Ha oradan gidiyorsun. Zaten tabelalar seni götürüyor. Sağ taraf Edirne Kapı Belediye belediye arabalar işte burada dolu. Ondan sonra servis belgesi çıkaracak kişiler de buraya geliyor. Bilirler onlar burayı. Bak orada ne yazıyor? Edirne Otogar Ankara. Soldan da Topkapı'nın içine gider. Yavaş viraj var burada. Evet. Evin orada biraz da karavanın yanında açayım arkadaşlar. Orada sohbetimize devam ederiz. Çünkü karavanda ufak tefek değişiklikler var. Karavanda devam ederiz. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi geldik, karavanın içindeyiz. Şimdi ne yapıyoruz, ne ediyoruz size anlatacağım. Arkadaşlar şurada iki tane ikili koltuk vardı biliyorsunuz. Peş peşe. Peş peşe iki tane ikili koltuk vardı. Bu ikili koltuğun önde, önünde, öndeki koltuğun altında şöyle ufacık şu kadarcık bir e, şey gördüm ben. Tepelik gördüm. Sonra rahatsız oldum. Böyle bir ayağımdan yokladım. Sonra çekiçle yokladım. Baktım orası çürümüş arkadaşlar. E şimdi bu kadar masraf etmişken orasının öyle olması olmaz. Çünkü şoför tarafında da vardı. Ben onu yaptım, hallettim. Ama bu taraftakini demek ki gözümüzden kaçırdık. Her neyse zaten bir de bu camı takacağım ya arkadaşlar şuraya. Ee, bu camı, işte şu camı, bu camı şuraya takacağım için koltukları sökmek istedim zaten rahat rahat takayım diye. Her neyse arkadaşlar sürpriz oldu. Bakın dedim güzelce bir o şeyin etrafını açayım, bakın görün. Burayı böyle komple açtım arkadaşlar. Temiz olsun diye etrafını. Şimdi buraya e, bir, iki, üç, dört tane profil atacak. Bir buraya, bir buraya, iki de araya. Onun üstüne güzelce sacını koyacağız. Tertemiz olacak burası arkadaşlar. Bu esnada camı da yapacağız. İşte böyle bir şey çıktı. İyi oldu da e, çıkmadı, yola çıkmadan görmemiz, açmamız çok iyi oldu da ben biraz fazla açtım zannedersem. Çünkü şu kadarcık bir alandı. Şu kadar bir alandı. Ben böyle etraflıca açtım ki güzel bir şey olsun diye. Çünkü şuradaki profillere ufaktan bir şey gördüm. Dedim aradan çıksın, bir şey olmaz. Ondan sonra böyle bir şey yaptık arkadaşlar. Bu camların şunlara folyo yaptım. Arkalara folyo yaptım arkadaşlar. O işi de yaptım. Sadece şu iki camın folyosu güzel değil. Onların da ilacını söyledim. Gelsin. O ilaçla çıkaracağım o folyoları. Öyle bir şey yapacağım. Şimdi arabanın dışına çıkayım size.
Burada bir arkadaşımız motorunu getirdi. Onun bakımını yapacak. Hem de folyoları göstereyim arkadaşlar. Ondan sonra sohbete devam edeceğiz yine. Aracımız burası iyi oldu çıkması, görmemiz. Hem de şimdi şey yapabilirim arkadaşlar. Şimdi kafamda bir plan var. Bir ikili koltuk aldım. Buraya diyorum olmadı bir ikili koltuk korum. Şuraya bu oturaktan yapacağım. Bu oturağın aynısından. Karşı tarafa da yapabilirim. Buraya da böyle bir kapak yapıp masa şeklinde yapabilirim burayı da. Öyle de düşünüyorum. Benim için daha güzel olacak. Eh, bakalım arkadaşlar. Şimdi aşağı inelim. Aşağıda da şu arabanın folyolarını göstereyim size. İnşallah beğenirsiniz siz de. Sonra bir şeyden daha bahsedeceğim. Evet. <clears throat> Bakın bu folyoları yaptım. Bunu da yaptım. Kapattım. Folyo işi tamam ama işte dediğim gibi şu ikisi biraz bozuk oldu. O ikisini değiştireceğim. O ikisini söküp yeniden yapacağım. İlacı var. İlacını istedim. Bu tarafta tamam. Karavanın son hali bu. Az kaldı yani. Kalanını ev, evde devam edelim. Evet arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Evdeyiz. Ee, çıktık eve. Videonun sonunu bağlayayım dedim arkadaşlar. Şimdi ne yaptık? Ee, gezdik, dolandık, geldik. Rami Otopazarı'na falan gittik. Araba fiyatlarına baktık, uçmuş. Öyle neyse çıktık geldik. Karavanımıza baktık vesaire vesaire, geldik evimize. Şimdi arkadaşlar eğer olursa e, yarın büyük ihtimalle kırk ayak araba kullanacağım. Bir kırk ayak var, onu kullanacağım birkaç gün. Ee, bu da demek oluyor ki yarınki videomuz inşallah kamyondan olacak arkadaşlar. Herhalde zannediyorum Sarıyer tarafına gideceğim yine. Sarıyer tarafında ee, işte yarın ola hayrola diyelim. Bir bakalım ne oluyor ne olmuyor. Ona göre bilgilendireceğim sizi arkadaşlar. Ee, demin söyleyeceğim dediğim buydu işte arkadaşlar. Büyük ihtimalle yarın bir kırk ayağa gideceğim. Ee, yarın kırk ayaktan video çekerim. İnşallah yarınki videomuz e, harfiyatla ilgili olacak. <clears throat> Bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Hayırlısı Allah'tan diyelim bakalım. Çünkü çok servis arabası baktım, o baktım, bu baktım ama arkadaşlar yok yani servis olmuyor arkadaşlar. Dediğim gibi hani ya, ya servis şey oluyor, siz söyleyin. Adamlar asgari ücret diyor, bilmem ne diyor. Yani bu zamanda artık asgari ücret. Benim oğlum bir özel kur, kurumsal bir firmada e, şeyde reyonda çalışıyor arkadaşlar. O bile yani asgari ücretle çalışıyor ama yirmini geçiyor maaşı çocuğun. Ondan sonra işte bize halen adam, koskoca adamız, bize kalkmış halen asgari ücretle, yok bilmem part time sigorta, yok bilmem ne. Hani acayip acayip şeyler söylüyorlar. Dedim bakalım kardeşim bakalım dedik. Hayırlısı Allah'tan. Öyle çıktık geldik işte. Şimdi ne yapacağız? Şimdi yarın kısmetse harfiyattayım. Yarınki videom harfiyattan olacak. Ee, her zaman söylediğimiz gibi Cenab-ı Allah'tan tüm hasta olan tüm canlı varlıklara sağlık, sıhhat, şifa diliyorum. Fakir fukaraya, garip kurabaya da daha iyi iş imkanı, bol bol kazançlar diliyorum. <clears throat> Ondan sonra bizim gibi ekmeğini kaz- direksiyondan kazanan şoför abilerime, kardeşlerime de hırsız, gürsüz, kavgasız, gürültüsüz, patırtısız bir gün diliyorum. Ee, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Size çayınızı doldurun böyle. Videoyu seyredin. Yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. İnşallah bundan sonra videolarımız yine peşi peşine gelecek arkadaşlar harfiyattan. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Selametle kalın.